ATA AIT Simurg ekibi tarafından geliştirilen Asena hava aracının sistem tanımlama videosuna hoş geldiniz. Bu videoda TEKNOFEST Savaşan İHA yarışması isterleri doğrultusunda ekibimiz tarafından geliştirilen Asena hakkında bilgiler vereceğim. Ekibimiz, Asena'yı özgün geliştirilen yapay zeka tabanlı kamikaze ve savaşan İHA algoritmaları ile tasarlamıştır. Asena, 1718 mm kanat açıklığına, 3.8 kilogram ağırlığa, 20 dakika uçuş süresine, 20 metre bölü saniye seyir hızına, 40 km haberleşme ve 1 km görüntü aktarım menziline sahiptir. Ekibimiz, Savaşan İHA yarışması koşullarını göz önünde bulundurarak Asena için geliştirme testleri gerçekleştirmiştir. Asena, elden atmalı kalkış yapan sabit kanatlı İHA olduğundan ötürü gerekli itkiyi vermesi için itki testi yapılmıştır. Yapılan itki testinin sonucunda dijital kantarda görülen azami itki değerinin 4.6 kilogram olduğu görülmüştür. Verilen akım itki grafiğinde ise test sırasında motorun çektiği akım 64 amper olduğu hesaplanmıştır. Bu değerin Asena'nın ağırlığı göz önünde bulundurulduğunda kalkışı için yeterli olduğu görülmüştür. Asena hava aracının her uçuş öncesinde ağırlık merkezi testi yapılmaktadır. Yapılan test sonucunda ağırlık merkezinin istenen seviyede olduğu görülmüştür. Asena hava aracının savaşan İHA ve kamikaze görevini icra ederken agresif manevralar sonucunda oluşacak basınca dayanması gerekmektedir. Yapılan testler ile dayanımı ölçmek için negatif ve pozitif G kuvvetleri hesaplanmıştır. Negatif G kuvveti için bir tanesinin ağırlığı 650 gram olan kum torbaları ile her iki kanata 10'ar adet olacak şekilde koyulmuştur. Pozitif G kuvveti için ise Asena kanat uçlarından dengeli şekilde iki nesne arasında koyulmuştur. Görselde pozitif ve negatif G ağırlık tablosu verilmiştir. Bu testler sonucunda kanatların 13 kilogram basınca dayandığı görülmüştür. İyi bir çıkış elde edilmesi için pervaneye balans testi yapılmıştır. Test sonucunda ağır olan kısım zımbalanarak dengeli hale getirilmiştir. Asena ile yer kontrol istasyonu arasında başarılı iletişim kurmak için telemetri bağlantıları test edilmiştir. Yapılan testler sonucunda sinyal bilgisi grafiğe dökülmüştür. Bağlantı ve sinyal durumlarının başarılı olduğu gözlemlenmiştir. Hava aracımızın yer kontrol istasyonu ile arasındaki mesafenin artması durumunda telemetri bağlantı seviyesinin başarım durumu test edilmiştir. Bu test aşamasında auto modunda yer kontrol istasyonundan 730 metre uzaklığa gönderilen hava aracının Mission Planner üzerinden alınan telemetri bağlantı seviyesinin %99 olduğu gözlemlenmiştir. Bu bağlantı seviyesinin müsabaka uçuşları için yeterli olduğu görülmüştür.
Asena hava aracının otonom uçuş gerçekleştirirken stabil şekilde uçuş yapması için Autotune modunda PID ayarlamaları yapılmıştır. Uçuş sonrası ve öncesi PID değerleri tabloda verilmiştir. Yapılan Autotune uçuşu ile PID değerlerinin değiştiği ve daha dengeli uçuş yaptığı görülmüştür. Asena hava aracının müsabakada 15 dakikalık uçuşu göz önünde bulundurularak test uçuşlarında 15 dakikalık uçuşlar yapılmıştır. Yapılan uçuşlar sonucunda gaz kolu ortalama çıktısı %45 olarak elde edilmiştir. Asena hava aracından yer kontrol istasyonuna canlı görüntü aktarımı için testler yapılmıştır. Yapılan testler sonucunda hava aracı içinde bulunan Wi-Fi modülünden yerde bulunan modüle canlı görüntü aktarımı sorunsuz bir şekilde yapılmıştır. Aktarılan görüntü ekibimiz tarafından geliştirilen özgün arayüzde gösterilmiştir. Kamikaze görevinde hava aracımızın dalışa başlayarak yerde bulunan QR kodu okuması gerekmektedir. Görevde QR verisinin alınması için PySbar kütüphanesi kullanılmıştır. Yapılan QR okuma testleri ile kamera açısında olan QR kodun okunduğu gözlemlenmiştir. Savaşan İHA yarışmasında iki görevden biri olan kamikaze görevi için manuel olarak yapısal dayanım testi yapılmıştır. Sunucu haberleşme testi için anlık olarak telemetri verileri alınmış olup bu veriler Fast API ile oluşturulmuş sunucuya gönderilmiştir. Gönderim sırasında 200 durum kodu alınmaktadır. Bu, verilerin başarıyla işlendiğini ve sunucu tarafından kabul edildiğini göstermektedir. Her uçuş öncesinde ekibimiz tarafından hazırlanmış olan uçuş kontrol listesi ile hava aracının mekanik, aviyonik sistemleri kontrol edilip test edilmektedir. Bu testler ile hava aracının uçuş anında belirtilen sistemlerde sorun yaşamaması adına yapılmaktadır. Takımımız tarafından geliştirilen Savaşan İHA ve Kamikaze algoritmalarının yarışma ortamını en gerçek şekilde simüle ederek simülasyon ortamında görev testleri gerçekleştirilmiştir. Simülasyon testleri için ROS tabanlı Gazebo simülasyonu kullanılmıştır. Savaşan İHA görevi testinde takip, tespit, yaklaş ve kaçış algoritmaları test edilmiştir.
Kamikaze görevi testinde ise hava aracının QR kodun bulunduğu koordinata gidip dalış ve tırmanış fazları test edilmiştir. Hava savunma sistemi ve sinyal karıştırma bölgesi için Mission Planner arayüzünden testlerimiz yapılmıştır. Mission Planner'da sinyal karıştırma alanları belirtilmiş ve uçağın bu alanlara girip girmediği test edilmiştir. Test sonucunda sinyal karıştırma alanlarına giriş olduğunda Asena'nın alandan hızlıca çıktığı görülmüştür. Testler sonucunda görevler simülasyon ortamında başarılı bir şekilde gerçekleşmiştir. Takımımız TEKNOFEST 2024 Savaşan İHA yarışma koşullarını göz önünde bulundurarak görev testlerini gerçekleştirmiştir. Yapılan Savaşan İHA görevi için rakip İHA tespit algoritması test edilmiştir. ATA AIT Simurg ekibinin geliştirme çalışmaları devam etmektedir.